Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılım videosu yapıyorum arkadaşlar. Ee, Brawl Pass'ta arkadaşlar otuz altı tane kutumuz var. Üst tarafta da arkadaşlar Jesse'yi falan almamış arkadaşlar. Burada da bir beş altı tane daha kutu var arkadaşlar. Bunları arkadaşlar sizin için biriktirdim, hemen açacağız. Eren, Eren de yanında arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bence ilk kupa yolundan başlamayalım. Bence bence kutulardan başlayalım.
Tamam.
Ama ilk kupa yolundan gidecek bence. Aynen kupa yolundan gidelim.
Tamam. Ben de arkadaşlar önce şöyle Jesse'yi Jesse'yi alayım.
Başla aynen. Başla abi. Yani bilmiyorum ama Jesse geldi.
Tamam, Jesse geldi.
Al.
Altın alalım.
Onu Jesse'ye ver ya. Jesse.
Tamam, şunu da neye kullanalım?
Ay, Jesse Jesse.
Jesse'ye mi kullanalım?
Jesse orada bak. Yani bilmiyorum, güzel bir video olacak.
İlk kutuyu kanka sen aç.
Tamam hemen. Totem. Çıkmadı.
Çıkmadı, tamam.
Güzel, neyse. Sağlık olsun.
Şöyle altın alayım.
Güzel yani, ben bu kutu açılımını hep bekliyordum.
Şöyle hemen şey açayım. Bir şey çıkacağından değil de.
Ya aynen. Ne olur ne olmaz.
Bir dakika, şunu da alayım. Bir etkinlik geldi.
Şu aynen. Etkinlik geldi. Zaten onu sana aldırmıştım ki ben. Tamam.
Tamam, şunu alayım.
Bunu Jesse.
Yine Jesse'ye verelim.
Aynen. Sonra Barley'e veririz.
Şunu alayım. Bir dakika, bu büyük kutuyu da ben şimdi.
Aç bakalım.
Yok, çıkmadı. yüz altın.
No. Ya istesen yapamazsın.
<laughs> Brock da, Brock da geldi arkadaşlar.
Yani ciddiyim yani. Aynen güzel. E, iki karakter çıkardı.
Evet arkadaşlar, şimdi otuz altı kutuya geliyoruz. Şu önce dükkanda ne kostümler falan gelmiş, tamam. İlk kutu arkadaşlar mega ben açacağım.
Tamam. Altı yazarsa ben son anda basacağım.
Oldu.
Oo! Kanka, kanka ben açacağım.
Oha arkadaşlar şimdi.
Orayı ben açacağım.
Tamam abi, tamam abi sen aç. Yavaş yavaş aç. Hadi. Hadi bir dakika.
Bekle. Bakma lan. Jackie. Güzel.
Jackie tamam, güzel arkadaşlar.
Çok iyi ya, güzel.
Oyundan ilk mega kutumuza hemen kar e, karakter geldi.
Aynen, sonra şimdi büyük kutu benim.
Büyük kutuyu ben açayım.
Ben açayım.
kırk yedi çıkabilir de çıkma, tamam.
Ah.
Şimdi savaş kutusu var.
Ah güzeldi.
Savaş kutusunu da açalım.
Jackie güzel ya, Jackie.
Aynen.
Yani bir kar karakter.
Aa, büyük kutu. Allah'ım inşallah karakter çıkar, amin.
Öyle değil neyse ya.
doksan sekiz. O bir.
Abi o ne?
Ya bu nasıl bir şey ya? Onu şu elmasımızı da alalım.
Ay, aynen.
Birazcık önce ben ilerlettim, sonrakilerde sen açarsın.
Tamam sen yaparsın.
Hadi. Abi ya çıkma ya, anlamıyoruz.
Abi Mega kutusunun altı çıkması güzel.
Gel bir bakalım. Mega kutu iki altı yazdı.
Güzel çıkmadı ya. Altısı güzel. Yani bilmiyorum. Şu an
Ben aslında orada şey Crow gelebilirdi dedim.
ben de dedim öyle ya. Efsanevi.
Aynen.
O ne? Ya bu ne ya? O mega kutuyu açayım mı?
Mega kutuyu ben açarım. Sen şimdi bir kutu aç. Hatta mega kutuyu bence sen aç. Aç kanka mega kutuyu, sonra altı yazarsa ben açayım.
Bekle. Tamam.
Altı yazarsa ben açacağım.
Ya beş.
Kaç çıktı? beş mi?
Hmm.
Tüh ya.
Güzel neyse al.
Ben birazcık da ben şimdi devam edeyim.
Ama ta kırk beşe kadar yani güzel bence.
Aynen.
Hadi oyna abi.
Hadi lütfen bana bir karakter ver.
Abi Supercell ne kadar cimri ya.
Abi çıkmıyor. Aa, vallahi.
Ay bu kadar cimri görmedim. Abi insan bir şöyle elinden kaydır.
Çıktı.
O gördün mü bug'ı?
Bak bak. Bak oldu. Dükkan attı hemen.
Hayır, Rosa'nın şeyini, bak Rosa'nın kostümünü gösterdi.
Aynen. Arkadaşlar nasıl bir bak ya.
Bunu videoda geri izlemek istiyorum.
Aynen ben de.
Kanka yani kanka
Abi nasıl ben şunu yine vereceğim. O dükkandaki hemen Rosa kostümüne gönderdi.
gösterdi. Bende de öyle oldu ha.
Eğer uçuk.
Bana şey çıkmıştı. Pem yok pardon, ne çıkmıştı bana?
yüz dört altın çıktı ya.
Bana bir şey çıkmıştı en son.
Kanka aç sen şu ikisini.
Şu benim.
Yo o benim, o benim açayım.
Kanka kanka. Taş kağıt makas lan.
Ya hayır ben açayım. Ya kanka hayır şimdi.
Tamam neyse hadi ya.
Sen aç, çünkü bir tanesini ben açtım, bir tanesini sen, bir tanesini yine ben. Hadi. elli iki ya abi karakter nasıl bir şey ya?
Abi bu ne ya?
Daha on beş tane daha kutumuz var ama çıksın ama ya. Olmaz ki böyle ya.
Altı say benim. Ya aa. Ya kaydırsan.
Supercell ayıp oluyor.
İnsan bir şöyle elinden kaydırır ya. Ay ya totem yapamadım. Neyse al bakalım.
Nasıl bir şey abi ya?
Şu
Ya ben bu kadar kutuyu boşuna mı çıkarttım ya?
şöyle.
Emek var arkadaş bunda, emek emek. Supercell emekten anlamıyorsun sen.
Abi Rosa ne ya? Neyse karakter ama şunu ver.
Bana bir iki tane daha karakter vermek zorundasın.
Son şöyle. Ben bir şunu açıyorum sonra.
Ver ya. Aman çıkma aman.
Abi ne ya?
Kuyudan çıkarsa belki çıktın.
Yani bu kadar.
Nasıl bir totem ya? Püh. yüz beş.
Oo. Abi altından zengin olduk biz yani. Altın dükkanı açsınlar ya.
Kuyumcu olduk.
Ne ya?
Bakma bakma geldi geliyor.
Arkadaşlar şu an.
Oldu. Karakter çıktı.
Ha?
Bir dakika bekle.
Kanka hayır çıkmadı ya. Aa çıktı.
Nasıl çıkmadı? Çıktı ya.
Çıktı çıktı.
El Primo.
Güzel.
Tamam güzel. Yani bu hesapta zaten El Primo çıkmadı.
otuz dört otuz dört yani otuz beşe kaçırdı.
Ha. Tamam El Primo güzel. Oh bir dakika.
Altı ise benim.
Şimdi şu anahtar kilidinin yerinden bastım ben. Hop ne çıkıyor?
Hiçbir şey.
Of.
Diğer mega kutu benim. Şu an son mega kutuyu açmak istiyorum. El Primo'ya ver o güç şeyini.
Oğlum bana bana bir tane daha karakter vermek zorunda.
El Primo. El Primo oğlum. Jessie niye her şeyi veriyor?
Yok buna verek. Bilmiyorum. Penny.
Oo! Güzel.
Abi bak ne dedim sana, bir tane de bana karakter vermek zorundasın dedim mi?
altmış. Şimdi bekle. Tutayım mı? Arkadaşlar.
Hay Allah'ım inşallah yedi yazar.
Bu hepimize gelsin. Bastım. Ya. Ya. Oh!
Kaç yazdın?
Aa, beni geldi.
Ya.
O yandan gelen sesi duydun mu?
Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz da bu kadardı.
Kanka gel bekle bekle, aklıma fikir geldi, bekle. Bakayım ne var? Ya işte otuz ilerletelim diyecektim de.
Yok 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 yok, uzak duralım.
Aynen. Bakalım altmışlık abi mega kutu var. Açalım mı? Açalım. Aç abi hadi.
Şuradaki ne kadar? seksen. Ya açayım mı?
Aç abi ya.
Arkadaşlar bu sizin için. Lütfen abone atın arkadaşlar.
Sevip de. Sevip bekle hayır.
Sizin için elli abone.
Hayır sevip de kavuşamayanlar için.
Hadi.
Ya.
Ya ama senin yüzünden bana boşuna harcattın.
Kanka bir şey olmaz. Ee, arkadaşlarımız için her şey değer bence.
Aynen arkadaşlar, lütfen siz de kanala abone olup videoyu beğenin.
Like atmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Görüşürüz.